Evet çocuklar, merhabalar. Yeni masalımıza hoş geldiniz. Yeni masalımızın ismi Dünyanın Gölgesini Aramaya Koyulmuş Büyük Bilgin El Cezeri, Minecraft'ın gizli portalında. Bir zamanlar dünyanın en büyük bilim insanlarından biri olan El Cezeri yeni icatlar ve keşiflerle dolu bir hayat sürüyordu. Bir gün El Cezeri evinin laboratuvarında eski bir kitabı incelerken gizemli bir harita buldu. Harita Minecraft dünyasında gizli bir portala açılan bir yol gösteriyordu. Bu portal dünyaların gölgelerini keşfetmek için kullanılan bir geçitti. El Cezeri bu haritanın peşine düşerek Minecraft dünyasına adım attı. Bu dünya onun hayal gücünün ötesinde bir yerdi. Bloklardan oluşmuş dağlar, derin madenler ve uçsuz bucaksız ormanlarla doluydu. Ancak El Cezeri'nin gözü haritadaki gizli portaldaydı. Ona ulaşmak için birçok zorluğu aşması gerektiğini biliyordu. Yolculuğu sırasında El Cezeri Minecraft'ın saklı köylerinden birine rastladı. Bu köyde yaşayan bilge bir yaşlı ona portalın yerini gösterebileceğini söyledi. Ancak önce büyük sorunları çözmesi gerekiyordu. Köy her gece ortaya çıkan dev örümcekler tarafından saldırıya uğruyordu. El Cezeri zekasını kullanarak bir tuzak sistemi kurdu ve köyü bu tehlikeden kurtardı. Köylüler El Cezeri'ye teşekkür ederek ona portalın bulunduğu eski bir tapınağın yerini gösterdi. Tapınağa vardığında El Cezeri karmaşık şifreleme sistemiyle karşılaştı. Bu sistemi çözmek için kendi icat ettiği mekanik cihazları kullanarak saatlerce çalıştı. Sonunda portalın kilidini açmayı başardı. Portaldan geçtiğinde kendini gölgelerin dünyasında buldu. Bu dünya bildiğimiz dünyaların karanlık bir yansımasıydı. El Cezeri bu dünyada gölgelerin hareketlerini inceleyerek dünyanın doğal döngüleri hakkında önemli bilgiler topladı. Bu bilgiler kendi dünyasında kullanabileceği yeni icatlar ve buluşlar için ilham kaynağı oldu. El Cezeri sonunda Minecraft dünyasına geri döndü ve köylülerle vedalaştı. Kendi dünyasına dönerken yanında gölgeler dünyasından getirdiği bilgilerle dolu notlar ve çizimler vardı. Bu bilgiler bilimin ve teknolojinin ilerlemesine büyük katkılar sağladı. El Cezeri'nin bu macerası onun cesareti, zekası ve azmi sayesinde başarıya ulaştı. Bu büyük bilgin Minecraft'ın gizli portalında dünyanın gölgesini ararken kendi dünyasında da ışığı bulmayı başardı.